Evet, ekran başındaki izleyicilerimiz canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. İftar menümüz bir taraftan hazırlanırken biz de keyifli sohbetimiz için çok değerli bir konuğumuzu sizlerin huzurunda ağırlayacağız. Efendim kim geliyor? Kişisel gelişim uzmanı Arda Eşberk bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hayırlı günler, iyi haftalar. Nasılsınız?
Size de öyle. Çok çok iyiyim. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Ne güzel, süper. Bugün nefes üzerine konuşacağız aslında. Ee, üzerimizdeki o negatif enerji atıp hayata nasıl pozitif bakarız ve nefesimizi nasıl terbiye ederiz mübarek Ramazan ayında hepsini tek tek inceleyeceğiz.
Aha. Hı hı. Aynen öyle.
Peki hoş geldiniz diyorum, sizi yerinize alıyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim e, çok değerli bir ismi daha burada ağırlayacağım. E, yeni albümü kendisinin çıktı gördüğünüz gibi ilahi müzik formatında. Kim geliyor efendim? Yusuf Aktaş bizlerle beraber. Haydi gelsin bakalım eser. Hoş geldin. O zaman sizi ben şöyle alayım yanıma. Biraz sıkıntı varmış. Buyurun. Onu çözer sevgili yönetmenim ve daha sonra hazır olduğu zaman bize söylerler. Evet, e, hayırlı Ramazanlar bu arada.
Evet, hep.
Çok özel bir aydayız.
Hı hı.
Herkesin e, çok e, kalbinin açık, temiz duygularla çarptığı bir ay.
Hı hı.
Öyle değil mi? Ama mesela sevgili Arda, ben senin e, yönlerini çok fazla bildiğim için, eğitimlerini çok fazla bildiğim için programa girmeden önce Emine ablayla da bu e, hani cinayet konusunu konuştuk.
Aynen. Evet.
Bu en son biliyorsun yakalandı. İnsanların bakış açısı nedir sence? Yani bir kişi toplumda neden zararlı olur? Bir de liste varmış elinde. Öldürmek istediği kişiler.
Evet, yani ben de o genç arkadaşın, e, arkadaş diyorum ama yapacak bir şey yok. O genç kişi diyelim.
Genç kişi, kişilik midir nedir artık, kişilik bozukluğu yaşayan biri.
E, Evet. Evet, kişilik bozukluğu yaşıyor aslında. Bir hastalık yaşıyor. Sonuçta sağlıklı bir birey olsa bunları yapmazdı, değil mi?
Evet.
Yani.
Ee, inceledim ben de. Yüzüne baktığınızda böyle saf, masum, iyi birine benziyor. Ama iç ve dış birbirinden farklı olabiliyor.
Evet.
Ee, onun da çok ciddi sıkıntıları olsa gerek. Yani birinin ka- bizim mesela bir tiyatro oyunu hazırlığımız vardı. Kadının şiddet konulu.
Evet.
Ee, şiddetin fiziksel yönleri olduğu gibi duygusal ve psikolojik yönleri de var.
Hı hı.
Ve o kişinin bu şiddeti yapmasına neden olan bir altyapı mevcut. Emine Hanım mesela ondan bahsetti, izlediği korku filmleri, hayatında belki çocukluğunda yaşadığı bazı şeyler onu buna yöneltti. Ve bundan zevk alır, haz duyar bir hale geldi. Ee, Ama bizler de içimizde buna benzer şiddet yanlısı taraflar barındırıyoruz aslında.
Öyle mi?
Evet, kendimize de bu şiddeti uyguluyoruz. Kendimize kızdığımız şeyler olmuyor mu? Kendimize kavga ettiğimiz şeyler olmuyor mu?
Oluyor.
Birini öldürmek bunun son mertebesi, son noktası. Ama gündelik hayatımızda farklı aşamalarda biz kendimize işkence etmeye devam ediyoruz. Bedenimize, duygularımıza, zihnimize, ruhumuza.
Ruhumuza.
Dolayısıyla bunlarla yüzleşmek ve bunları ortadan kaldırmak gerekiyor. İçimizde barış olmazsa dışımızda barış olması mümkün değil.
Mümkün değil. Ya bir kedi, kedi diyorum yani karıncayı inciltemiyoruz da insanları e, öldürmek nasıl bir psikolojidir bu? Ben bunu anlamış değilim.
E, mutlu değiliz. E, huzurlu değiliz. Kendimizle barışık değiliz. E, bir sürü ihtiyacımız karşılanıyor dışarıdan. İstediğimiz kıyafetleri alabiliriz, istediğimiz yemeği yiyebiliriz, istediğimiz yere gidip gezebiliriz.
Doğru.
Ama kendi iç dünyamıza bakmaya cesaretimiz yok çünkü iç dünyamız karışık.
Evet.
Ve bundan kaçıyoruz sürekli. Ama iç dünyamıza baktığımızda ve onun karanlık noktalarıyla yüzleşip kendimizi sevmeyi öğrendiğimizde e, bu şiddete ihtiyaç olmayacak.
Hı hı.
İnanın o çocuk kendisine diğerlerine yaptığından daha fazla şiddet uyguluyordur.
Kendiyle baş başa kaldığında.
Aynen öyle.
Peki bunun o zaman şeyle de alakası yok. Yani babanın çok eğitimli biri olması, annenin öğretmen olması, e, çocuğun çok iyi üniversiteler ve okullarda dereceler alması ve sevilen, etrafında sevilen bir kişi olması.
Asla.
Demek ki içiyle çatışan bir kişi bu.
Aynen öyle. Bununla ilgili çok fazla bilgi sahibi değiliz. İç dünyamız nasıl bir yer? Dış dünya dediğimiz şey nasıl bir yer ve bunların arasındaki bağlantıyı çok fazla bilmiyoruz.
Hı hı.
E, duyuyoruz adam profesör olmuş, üniversitenin tepesine gelmiş ya da işte bir şirketin başına gelmiş, uluslararası bir firmayı yönetiyor ama e, inanılmaz olaylar duyuyoruz. Yani söylemek istemediğim şeyler.
Evet.
İnanamıyoruz da bunların yaşanmasına. E, bir kişinin egosunu beslemesi, aklını beslemesi ve zihnini geliştirecek eğitim alması onun e, nefsini geliştirdiği, eğittiği anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Aynen öyle. Öz ben dediğimiz bir şey var. İşte bu e, mübarek Ramazan ayı bu açıdan çok özel bir dönem aslında. Bütün İslam aleminin de e, Ramazan mübarek olsun diyoruz.
Evet.
E, Ramazan'daki o yememe durumu, e, oruç aslında dünyadaki bütün kültürlerde var olan bir şey ve insanın nefsini, özünü terbiye etmesi için var olan bir şey. Bu sadece yemekle olan bir şey değil ama. Biz sadece yemekten ya da bedensel terbiyeden bahsediyoruz fakat e, insan sadece bedenden oluşmuyor.
Hı hı.
Zihnin de terbiye edilmesi gerekiyor, duyguların da terbiye edilmesi gerekiyor.
Doğru.
E, orucun mantığı aslında bütün kültürlerde, bütün dinlerde, eski inanç sistemlerinde de bu var.
Hı hı.
İnsanın kendini terbiye etmesi için var olan bir sistem. Yemek yeme sadece bunun birinci basamağını oluşturuyor. Yemek yememe.
Kötü söz söylememe, eline, diline ve beline hakim olma kavramının özünde yatan şey kendini terbiye etmek.
Doğru. Evet.
Çünkü aradığımız huzur, içsel barış, sevgi, tatmin gibi duygular dışarıda değil, içimizde.
İçimizde olan şeyler bunlar.
Evet.
Biz de bunu e, gündeme getiriyoruz aslında Ramazan ayında, öyle mi?
Aynen öyle. Belki hatırlamamıza, ki ne kadar hatırlayabiliyoruz orası da tartışılır, vesile oluyor diyebiliriz. Çünkü e, işin özünden uzaklaştığımız bir yerdeyiz maalesef. E, birisine şöyle düşünün. E, içimizden birisiyle ilgili kötü bir düşünce geçiyor. Ve dilimizden işte ben beyefendiye kötü bir şey söylüyorum. Onu rencide edecek, rahatsız edecek. Ama bu benim ağzımdan çıkıyor. Bir peygamber, bir evliyanın söylediği bir söz vardır. İçinize girenler değil, içinizden çıkanlar sizi kirletir diyor.
Hmm.
Dolayısıyla ben, adınız neydi pardon?
Yusuf.
Yusuf Bey'e kötü bir şey söylediğimde oruçluyum, yemek yemiyorum, e, su içmiyorum. Ama içimden Yusuf Bey'le ilgili kötü şeyler geçiyor. E, bu benim orucumu bozmaz mı?
Orucu bozmaz. Oruç tutmanın bir anlamı kalmıyor zaten.
Değil mi? Ya da işte ben kötü bir gözle başka birine baksam, bir kadına baksam, zihnimden onunla ilgili şehvet dolu düşünceler geçse, işte sizinle ilgili kötü şeyler düşünsem, haset içeren şeyler içimde barındırsam, bu orucun anlamını yine bozuyor.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle.
Yani
Yani aslında oruç bir bütün ve vücudumuzun terbiyesi.
Evet.
Sadece yemek yememek olarak düşünmemek gerekiyor.
ruhen.
Ruhumuzu e, temizlemek anlamında.
Evet.
Bugün işte bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Neden yeme, içme, sözler, davranışlar ve bakış insanın ruhunu etkiliyor ve nasıl bir bağ var bunların arasında, bunu bilmemiz gerekiyor. En büyük e, kötülük cehaletten geliyor aslında.
Öyle mi?
E, cehaletin karanlığı bütün bu olumsuz sonuçları ortaya çıkarıyor. O çocukla, mesela ben drama eğitmeniyim aynı zamanda.
Evet.
beş yaştan tutun da on yedi yaşa kadar gençlerle ilgileniyorum. Ben kendi öğrencilerim için bunu görebiliyorum. Teneffüs arası verildiğinde çocuklar vurmalı kırmalı oyunlar oynuyorlar. Kızlar da buna dahil. Ellerinde yastıklar.
Şiddet.
Zaten hararetli bir ders geçiriyoruz. Oyunlar oynanıyor, gülünüyor, şakalaşılıyor, sanat var işin içinde.
Doğru.
Zaten stres attıkları bir ders.
Evet.
Ee, hadi su molası dediğim anda çocuklar daha şiddete meylettikleri oyunlar oynamaya başlıyorlar.
Aynen.
Ve bunlar İstanbul'un kalburüstü ailelerinin çocukları. İyi eğitim alan, her ihtiyaçları karşılanan, hepsinin elinde telefonlar, iPad'ler, iPhone'lar, e, en güzel kıyafetler, çok özür diliyorum.
İsim vermeyelim. Ha. Evet.
E, bütün bunları ihtiyaçları karşılanan çocuklar bunlar.
Hı hı.
Hani bir eksiği olsa, yemek yiyemese.
Peki yoksul e, toplumda olan ya da bu e, saydığınız e, araç gereçlere sahip olmayan çocuk daha mı düzgün yaşıyor diyorsunuz?
E, şöyle bir tespitte bulunacağım. Ben bu bir e, ayrım yapmak istemiyorum. Yani birinci sınıf, ikinci sınıf gibi bir ayrım olur bu. E, ama sorunla yüzleşen, aynen oruç mantığındaki gibi kendini farklı sıkıntılarla terbiye eden insan daha farkında olabiliyor. Neden? Çünkü mücadele etmek o kişiyi geliştiriyor.
Doğru.
E, Ben öğrencilerimde bunu görebiliyorum. Farklı kesimden öğrencilerim var.
Hı hı.
E, her ihtiyacı karşılanmayan ve eksiği olan e, çocuklar daha dinamikler. O sorunu çözmek üzere zihinlerini daha kolay çalıştırabiliyorlar ve çözüme yönelik eylemlerde bulunabiliyorlar. Ama her şeyine evet denmiş, her ihtiyacı karşılanmış genç ya da çocuk sıkıntılı oluyor.
Ya zaten burada annelere babalara çok yük düşüyor. Hani çocukluk döneminde de e, para olsa da maddiyat olsa da çocuğun her istediği yapılmaz.
Evet.
Evet.
Biz mesela annemizden böyle gördük. Yani paranın olmadığını da bildik. Olmuşken de bize yok dendiği zaman çünkü onun bizi şımartacağını, buna sahip olamayan bir sürü çocuklar olduğunu biliyoruz. Aslında demek ki bu aileden gelen bir terbiye.
E çok özel bir süreç geçiriyoruz. Yogadan bahsedeceğiz. Mesela yoga dediğimiz şey yapalım, evet.
Bugün mesela yayında yoga yapalım mı? Tamam.
Çok güzel olur. O aşamaları da görme şansı olur seyircilerin.
Tamam.
Şimdi yoga dediğimiz şey kelime anlamıyla bütünleşmek demek.
Hı hı.
Bunu biz Sufizm'de de görebiliyoruz. Fena fillah dediğimiz şey Allah'la bütünleşmek, Allah'la birleşmek. Zaten ibadetin amacı da budur.
Doğru.
Onun enerjisinden, onun varlığından e, faydalanmak, feyz almak, onun e, varoluşuyla bütünleşmek. İnsanoğlunun varoluşu bir döngü. E, çıktığımız yere geri dönmeyi hedefliyoruz.
Doğru.
Başlangıç noktasına, ilahi kaynağa. E bunun için de e, bilimden asla uzaklama, uzaklaşmamak gerekiyor. E, bebek doğduğu zaman sıfır üç yaş döneminde bir e, dönem vardır. İd denilir psikolojide buna. Bu dönemde akıl e, aktif değildir. Ego dediğimiz, ben dediğimiz nefsin ortaya çıktığı kimlik ve kişilik oluşmamıştır. Saf benliktir bu. Bu dönem çok özel bir dönemdir. Bebek her şeyi kaydeder. Mesela benim psik- psikiyatri öğrencilerim var. Onlar anlatıyorlar. Ee, bu dönemdeki kaydedilen sesler, bilgiler, annenin ya da babanın psikolojik durumu çocuğu ileride olumsuz etkileyebiliyor. Psikolojik sıkıntıların kaynağı bu dönemlerde olabiliyor. Ya da dört yedide e, benliğin oluştuğu, egonun oluştuğu bir dönem var. Burası çok özel.
Evet.
Burada adı mesela Ünsal değildir o e, varlığın sıfır üçte. Ünsal deseler bile algılamaz onun Ünsal olduğunu.
Algılayamıyor. Doğru.
Ama dört yedide bu benim demeye başlar.
Ve onu paylaşmamaya başlıyor.
Evet, bu benim. Her şey benim dediği bir dönem başlar. O benim dediği noktada eğer doğru yetiştirilemezse o çocuk bencil, tek taraflı düşünen, kendi çıkarlarını savunan, evet, e, hırçın bir bireye dönüşür. Dolayısıyla kişinin melek mi olacağını, şeytan mı olacağını biz belirliyoruz yetiştirenler olarak. Ve o dönemde doğru yetiştiremezsek şeytani çocuklar da yetiştirebiliriz.
Peki bunun için ne tavsiye edersin? Ne yapmalı anne baba benim dediği zaman?
E, e, orada çok özel bir dönem. Pedagoglar var, bununla ilgili bilgi veren pedagoglar ama gerçekten de ben dramada velilerimle bunu görebiliyorum. Veliler diyor ki benim eğitime ihtiyacım var. Ben bu eğitime girmek istiyorum. Bizim bilinçlenmemiz ve farkında olmamız lazım. Eğer mesela siz e, Ya da işte Ünsal Bey, hepimiz. E biz bu bilgilerle yetişmedik ki. Annemizin, babamızın geçmişten getirdiği, tecrübe ettiği, gelenekleşmiş olan eğitimleri var, bilgisi var ve öyle yetiştiriyor.
Doğru.
Yani anneniz ya da babanız size zarar vermek isteyebilir mi? Hangi anne çocuğu dondurma isterken ona taş verir ki? Ama o öyle öğrenmiş. Ama onlar aldıkları bilgiler yeterli gibi düşünüyorlar ve bize bu bilgiyi veriyorlar. Dolayısıyla insan nedir? Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. İnsanın ne olduğunu anlarsak sorunları çözmek çok daha kolay olacak. Burada bilgi çok önemli. Doğru bilgi.
Doğru. Peki e, drama eğitim veriyorsunuz. Aslında dramanın altında yatan nedir?
Ee, bazen e, benim arkadaşlarım şaşırıyor. Diyor ki bir yandan işte yoga ile ilgilendiğin spiritüel bir yaşam sürdürüyorsun. Bir yandan drama ve oyunculuk var. Birbirinden ayrı şeyler değil. Mesela Türk milletinin özü Orta Asya'dan göç ettikleri dönemde şamanizmdi. Şamanizmin özünde de yine gök tanrı ile bütünleşme, gök tanrı ile birleşme diye bir kavram vardır ve bunun için belli başlı ritüeller uygulanır.
Evet.
Oyunlar oynanır diyelim. Ee, şamanın, işte Emine Hanım rahatsız diyelim ki, e, Orta Asya'da yaşayan bir kadın.
Yok, beni niye örnek verdiniz? Ünsal Bey verin.
Ünsal Bey'i veriyorum.
Ünsal Bey rahatsız.
Yusuf Bey'i vereyim, olur mu?
Biraz. Yusuf Bey.
Yok, şey, espri yapıyorum.
<laughs> Tamam. Ee, diyelim ki rahatsız olan birisi var ve kendi klanında, kendi kabilesinde yaşadığı toplumda bir uygun mu?
Onun bir kabilesi var çünkü kabileye uygun. Yani yapı olarak da böyle tam bir kabile reisi olacağı belli
Kabilenin başı.
Olabilir.
yani.
Evet.
Ama eskiden anaerkil bir toplum vardı.
Cüsseli bütçeli tam bir kabile reisi.
Onun için size örnek veriyorum.
Tamam.
Yani o topluma uygunsun.
Ee, evet.
Seni o çağa yollamak lazım aslında.
Tamam.
Yanlış çağdasın.
Kabilemin üyelerinden bir tanesi.
Üyelerinden birisi. Şimdi iyileşmek isteyen bir kişi şamana gittiği zaman şaman farklı bitkileri, farklı ritüelleri, farklı enerjileri kullanıyor. Burada enerjiyi de doğru tanımlamak lazım. O enerjiye girebilmek için belli başlı ritüeller, uygulamalar yapıyor. Mesela müzik bunlardan bir tanesidir. Çünkü müziğin yaydığı bir titreşim vardır. Şaman o kendinden bağımsızlaştığı bir meditatif diyelim ya da ilahi dediğimiz ya da işte çok popüler trans dediğimiz bir konuma giriyor ve bir enerji akışı sağlıyor. İşte dramadaki bütün bu oyunlar, oyunculuk dediğimiz şey de aslında bu kendini başka bir şeye dönüştürmeyle ilişkili bir süreç. Ben e, yurt dışında da oyunculuk eğitimi aldım. Ya, yurt içinde aldığımız eğitimlerde de, yurt dışında aldığımız eğitimlerde de oyunculuğun aslında bir kendini terbiye etme süreci olduğunu biz görüyoruz.
Hı hı.
Ve bu disiplin zaten oyunculuğun sisteminin içinde de var.
Hı hı.
Çünkü ben burada otuz yaşında bir gencim, Arda'yım ama kendimden bağımsız işte bir e, zenginin oğlunu canlandırdım, kendini beğenmiş, hırçın, şiddet yanlısı, şiddete meyilli olan bir genci canlandırmam gerekirse, e, ona dönüşmem gerekirse e, onu çok iyi tanımam gerekiyor. Beden yapısı nasıl? Nasıl kıyafetler giyiniyor? Nasıl duygular var? Zihni nasıl çalışıyor? Nasıl düşünüyor? Ve nasıl bir ruh dünyası var? Dört aşamadan bahsettik.
Onun bu dört aşamalı yapısını anlarsam şu anda göründüğüm kişiden bambaşka birine dönüşebilirim.
Evet.
İşte bu dönüşme mantığı Sufizm'de de var, şamanizmde de var, yogada da var. Var olan nefsin kontrolündeki o zayıf benliğin daha saflaşmış, daha huzurlu, daha neşeli, daha mutlu bir benliğe dönüşme süreciyle iç içe bir sistem.
Evet.
İnsanlar bunu farklı zannediyor. İşte yoga yaparken e, soyutlanacaksın hayattan, hayatı bırakacaksın ve zevk almadığın böyle bir inziva sürecine gireceksin gibi düşünüyor. Ya da işte ruhaniyetle ilgilenmek, dinle ilgilenmek, sufizmle ilgilenmek hayattan kopmak gibi algılanıyor.
Peki şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, şiddet içeren bir filmde oynadınız.
Evet.
Ee, o filmden e, sizde kalan, bedeninizde kalan, beyninizde kalan e, şeyler ne kadardır?
Güzel söylediniz. Mesela ben bir sınav için e, Ayla Algan'la beraber Hamlet karakterine çalışıyordum. Hamlet dediğimiz çok popüler Shakespeare'in oyunundan bir karakter. E, babası ölen birisi, kral babası ve kardeşi, e, amcası annesiyle evlenip, evlenip krallığı ele geçiriyor. Hamlet'in de onu öldürmesi gerekiyor aslında.
Hı hı.
Bunun mücadelesini veren bir gencin e, rolüne çalıştım çok uzun bir süre. Çok depresif, çok karanlık, çok mutsuz, amcasını öldürse mi öldürmese mi arasında gidip gelen bir karakter. Ee, onu anlamak için gerçekten de hem bedensel hem zihinsel hem duygusal bir dönüşüm geçiriyorsun. Depresif bir enerjinin içine giriyorsun. Ee, bu biraz aslında yarı şizofrenik bir durum. Şizofrenlerle oyuncular arasında şöyle bir fark var zaten. Şizofren içine giriyor, orada kalıyor. Ama biz içine girip çıkıyoruz.
Bu bir denge bozukluğu yaratıyor mu?
Ee, kendisini çok iyi tanımayan kişilerde yaratıyor.
Mesela sizin çok e, hakim olan üstünüzde ya yok Arda artık hani e, kendine gelmelisin, bu rol sen değilsin dediğiniz oldu mu?
E, çok popüler olduğu için, seyirciler de daha iyi tanıyacağı için ondan bahsedeyim. Hürrem rolündeki Meryem Uzerli vardı. Bir tükenmişlik sendromu yaşadı mesela.
Hı hı.
E, Meryem tükenmişlik sendromunu şundan yaşadı. Mesela ben buradayım. Ama benim gündelik hayatım sürekli kameralar karşısında ışığın altında geçmiyor. Evime gidiyorum, kendi gündelik hayatımı yaşıyorum. Bana Arda olduğumu hatırlatan bir hayat yaşıyorum. Ama Meryem Uzerli e, sete gidiyor. Orada herkesin kötülüğünü düşünen bir kadın, değil mi?
Evet.
E, sürekli entrikalar kuruyor, onları ezberliyor, o kıyafetler içerisinde. Sen şeytansın lafını biz sette yedi defa söylemek zorundayızdır. Çünkü kamera çekiyor, çekim hatası oldu. Yeniden sen sürekli bunu söylüyorsun. E, kelimelerin gücü var. Sen sürekli birisine kötü davrandığın, kötü bir kelime sarf ettiğin bir rolü oynuyorsun ve o seni etkiliyor. Meryem Uzerli çıkıyor, otele gidiyor mesela. Evi de değil. Kendisine Meryem olduğunu hatırlatacak hiçbir şey yok orada.
Hiçbir şey yok.
Sürekli o rolün içinde, o rolün içinde çok uzun bir dizi ve film gibi çekiliyor bizim dizilerimiz, doksan dakika.
Bir de çok uzun bir dizi.
Ama bir de bunun seti var. Yani sizin otuz saniye dediğiniz bir sahne yarım gün sürebiliyor.
Evet, bir daha baştan, bir daha baştan.
Evet, dolayısıyla sürekli o enerjinin içine giriyorsun. E, aynen öyle.
He, o onun gibi davranıyorsun aslında.
E, burada mesela Ayla Hoca'nın çok güzel bir örneği vardı. E, bir tiyatro oyununda sigarayı şöyle içen kambur bir kadını canlandırıyormuş. E, oyuncular psikologlarla da çalışırlar. Benim de psikolog arkadaşlarıma bir karakteri anlamak için psikolojik olarak analiz etmemiz gerekir onu. E, uzun bir süre sürekli bu şekilde sigara içen bir e, karakteri canlandırdığında o bedenine yapışıyor artık bir süre sonra. Ee, ve İsmail Ersevim diye çok ünlü bir e, doktor, psikiyatr hoca var. Onun yanına gidiyor, diyor ki bir bak, yani ister istemez bedenin bu hareketi yapıyor sürekli diyor. O da diyor ki e, sorun değil. Yani bu şizofrenik bir durum, yarı şizofrenik çünkü bedenin ona alışıyor. Bunu da kırmak için çalışmalar yapıyoruz biz genellikle. İşte yogayı bilmek mesela, yoga ve spiritüel çalışmaları bilmek bu tarz konularda bana yardımcı oluyor.
Evet, hepsini konuşacağız. Ee, sevgili Yusuf'tan bir e, eser alalım. Hazır dedi.
Çok sevinirim.